Genel izleyici için uygundur.
Bugün sizlere idrar kaçırmadan bahsedeceğim. Kadınların sosyal yaşamlarını, günlük yaşamlarını oldukça olumsuz etkileyen ve kadınlarda psikososyal problemlere yol açan oldukça sık karşılaştığımız durumlardır. İdrar kaçırmaları biz genellikle iki gruba ayırıyoruz. Öksürme, hapşırma, ıkınma gibi karın içi basıncını artıran durumlarda gördüğümüz stres tipte idrar kaçırma. İkinci grupta ise ani tuvalete çıkma hissinin belirdiği, tuvalete yetişememe ile kendini gösteren, bizim kliniklerimizde urge incontinence diye bahsettiğimiz idrara çıkma tipi olarak adlandırıyoruz. Bir de her iki tipin aynı kadınlarda birlikte görüldüğü mix tipte, yani karma tipte idrar kaçırma mevcuttur. İdrar kaçırmanın sıklıkla sebepleri arasında zor doğumlar, menopoz, ilerleyen yaş nedeniyle pelvik kas dokusunun ve pelvik bağ dokularının zayıflaması, obezite, kabızlık, diyabet gibi sebepleri sayabiliyoruz. Sık tekrarlayan idrar yolu enfeksiyonları da idrar kaçırmalara sebep olabilmektedir. Eğer obezite varsa ona göre zayıflama tedavileri, idrar yolu enfeksiyonu varsa ilaç tedavileri, östrojen hormonun azalmasına bağlı durumlar söz konusuysa östrojen tedavileri, yine idrar kaçırmaya yönelik bir takım ilaç tedavileri ve pelvik kas dokusunu güçlendirici Kegel egzersizleri ve mesane eğitimi tedavilerini önerebiliyoruz. Hafif, orta ve mix tipteki idrar kaçırma tedavilerinde genellikle biz lazerle tedaviye uygun görüyoruz. Lazerle idrar kaçırma tedavilerinde herhangi bir kesi bulunmamaktadır. Ağrı ve acı olmaz. O nedenle herhangi bir anesteziye gerek duyulmamaktadır. Lazerin termal ısı etkisiyle kollajen bağ doku üretimi artmakta ve mesaneyi yerinde tutan pelvik kas dokularında sıkılaşma meydana gelmektedir. Lazerle idrar kaçırma tedavileri en fazla 20-25 dakika kadar sürer. Ortalama 6 hafta arayla 3 seans uygulama yapılmakta olup işlem sonrasında hastalar hemen günlük yaşantılarına geri dönebilmektedirler. Herkese mutlu, sağlıklı günler dilerim.